Hadi bakalım. Atla arkama Alp, atla arkama. Ve daha sonradan bu yaşandı.
Hayır. Hayır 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 hayır.
Allah! Sakın! Ya Alp sen şaka mı yapıyorsun? Alp sen şaka mı yapıyorsun? Alp. Geçenlerde canlı yayında Alp'le Minecraft oynarken tekneme binmişti ve doğrudan lava düşmüştük. Bu yüzden yine aynısının olacağını düşünüp havadayken tekneden indi ve aşağı düştü. Ama sıkıntı yok çünkü hemen geri gelip eşyalarını geri aldı ama sonra bir olay daha yaşandı. Oğlum burada da bastion var lan. Şu tarafa doğru gidelim.
Oğlum ben seninle ne zaman tekneye binsem hiçbir zaman iyi şeyler olmuyor. Lava düştüm Yusuf.
Sen şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
<laughs> Öldün mü?
Evet.
Ne vardı sende item olarak?
İki tane, iki stack yün vardı.
Hayır. <laughs> Alp bir şey soracağım.
Koymadım.
Sen beni sabote etmeye mi çalışıyorsun?
Yemin ederim isteyerek olmadı. Yemin ederim. Bak arada.
Portalın koordinatını söyle çabuk. Portalın koordinatını söyle.